Kolay gelsin abla.
Sağ olasın canım. Hoş geldin.
Bugün ne yapıyorsun bize?
Bugün sen yenisin ya bir tane.
Evet.
Sana daha böyle karışık yapacağım. Bir de sen bak karışığın tadına. Seversin değil mi karışığı?
Tabii ki.
Tamam o zaman. Bir ablayın elinden. Arkadaşlar bu da yeni kızımız inşallah.
Namını.
Gülhoşcuğum diyen kaybettik Gülhoşcuğumu. Arkadaşlar bu da hiç Gülhoşcuğum demiyor ya.
Evet. O Gülhoşcuğum derim, neden demeyeyim?
<laughs> Ha, tamam.
İşin sırrı oysa tamam.
Tamam. İşin sırrı Gülhoşcuğum canım.
Çok marifetini duyduk Gülhoş'umun gözlemesinin bugün tadına bakacağız.
Ay teşekkür. Tamam canım. Bakın arkadaşlar hem de ikimize bir yaptım arkadaşlar. Yarısı onun yarısı benim. İkisini bir arada. Kocaman kocaman. Az mı istiyorsun sen canım?
Vallahi az olsun, içi çok olmasın.
İçi az mı olsun? Tamam. Tamam canım. İkimiz beraber yiyeceğiz arkadaşlar yeni kızımızla.
Evet.
Alışacak bu da tabii ki Gülhan'ın gözlemelerine. Böyle. İçi de çok torpilli oldu biliyor musun? Yağlı yüzlü.
Bak. Benim tabii ki ayrıcalığımız var. <laughs>
Ya senin bir de ayrıcalığın olsun artık yani. İnşallah burada sen kalırsın.
İnşallah ablacığım.
Videolarımı artık senden devam ederiz.
Tabii ki.
Gülhoşcuğum da çatlasın burada. Buketliğime uyarı, duyurur. Diyor ki kız diyor, senin bir videoların artık o çekecek diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
Alış. İncecik açtın abla var ya.
Oo. İkimize özel dedim ya canım.
Bak.
Görüyorsunuz. Beraber yiyeceğiz bakın arkadaşlar.
Maşallah. Arkadaşlar bakın nasıl ince.
Ya. Gördük beraber yiyecek. Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim ablacığım.
İşin